Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda pastanelerde bulunan kıyır kıyır ağızda dağılan üzümlü kurabiye yapacağım. Onun da tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Ben malzemelerini hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden malzemeleri sayarak yapmaya başlayalım. Arkadaşlar burada 2 tane yumurta var. Yumurtanın birinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Şöyle 250 gram tereyağı veya margarin fark etmiyor arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı nişasta var. Nişasta buğday veya mısır fark etmiyor arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozum var. Şöyle bir su bardağı kuru üzümüm var. Burada arkadaşlar 4 su bardağı un var. Fakat unu ölçülü bir şekilde ilave edeceğim. Arttıracağım veya eksilteceğim. Onu ben bütün malzemeleri açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar çok basit, her evde olan malzemelerden yapabileceğimiz bir kurabiye. Yumurta sarısını ayırmıştım arkadaşlar. Onu şöyle kenara alıyorum. Diğer yumurtayı ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Arkadaşlar bardak ölçüm 200 milimlik bardaklar. 2 bardak, 2 su bardağı nişastamı ilave ettim. Kabartma tozunu ilave ediyorum arkadaşlar. Unu ölçülü bir şekilde ilave edeceğim. Üzümü en son ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Malzemeleri karıştıralım.
İnanın arkadaşlar çok kolay ve çok lezzetli bir kurabiye. Çayınız hazır olana kadar hemen yapabileceğiniz bir kurabiye. Ve daha önce söylediğim gibi her evde olan malzemelerden yapılacak bir kurabiye arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş ölçülü bir şekilde ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Arkadaşlar daha önce söylemiştim, burada 4 su bardağı un vardı. 4 su bardağı un yeterli geldi. Şimdi 1 su bardağı üzümü ilave edeceğim. Şöyle tezgahıma aldım hamurumu. Ceviz her tarafa gelecek şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Hamurumu şimdi 4 parçaya ayıracağım. Eğer isterseniz 2 parça da olabilir. Ben tezgahımda yapacağım için tezgahıma göre şöyle 4 parçaya ayıracağım. Evet arkadaşlar, ben tepsime yağlı kağıdımı da serdim. Tepsimi de hazırladım. Şimdi kurabiyelerimize şekil vereceğiz. Şöyle şu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yuvarlayarak uzatıyoruz hamurumuzu. Şimdi hafif üstüne şöyle bastırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu elimizle yuvarlayarak uzatıyoruz. Yani şu şekli vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Ben diğer iki kurabiye hamurumu da hazırlayayım. Daha sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurlarımıza bu şekli verdik. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle çatalımızla üzerinden çizikle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bastıralım biraz. Şimdi şu şekilde keseceğiz. Şu şöyle bu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Daha önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız kurabiye hamurlarını üzerine yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. İnanın arkadaşlar, çayınız hazır olana kadar hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli bir kurabiye. Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar çatalla şöyle üzerinden geçiyoruz. Şöyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde.
Şimdi keselim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde de kesiyoruz. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bütün kurabiyeleri hazırlayayım. Daha sonraki aşamasında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzümlü kurabiyelerim pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişireceğim üstü kızarana kadar. Arkadaşlar ben yumurta sarısına çok az birkaç damla zeytinyağı damlattım. Öyle sürdüm. Şöyle şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzümlü kurabiyelerim pişti. Şöyle mis gibi. İnanın şu anda mutfak o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Mis gibi oldular. Ben şimdi servis tabağına alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma alacağım. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüntüsü şahane. Tadı çok nefis. İlk çaylarınızda çok kolay, pratik yapabileceğiniz bir kurabiye arkadaşlar. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Kimse sizin bu kurabiyeleri yaptığınızda pastaneden almadığınıza inanmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzümlü kurabiyelerimiz hazır. Mis gibi oldular. Mutlaka daha önce de söylediğim gibi yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben şerbetle birlikte hazırladım. İster kahve yanına ister çayla birlikte arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, abone olmak ücretsiz. Beğenmeyi, yorum yazmayı, diğer videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese şimdiden teşekkürler arkadaşlar.